Firat, senin bir suçun yok.
Suçumun avukatlığını sen yapacaksın öyle mi? Eh madem avukatımsın sana içimi dökeyim. Sevmediğim halde nişanlanan benim. Aylardır soğuk davranan ama adım adım evliliğe giden benim. Sırf senin hayatında kalabilmek için onu hayatından çıkarmayan benim. Şimdi söylesene avukat hanım. Nasıl savunacaksın beni?
Firat, senin bir suçun yok. Sana yapışan o. Bin türlü entrika çeviren o. Senin kibarlığından, korkularından faydalanan yine o. Onlarca insan tanıyorum ben böyle.
Ben sorumsuzun tekiyim Narin. Boşuna kendini yorma.
Bütün bunlara ben de sebep oldum. Seni kendimden uzaklaştıracağım diye sevmediğin bir kadının kollarına attım seni.
Yapabilirim sandım. Kendini bilmezliğin sonuçları bu işte. Bir insanı kendi hayatına kıyabilme noktasına getirdim ya ben.
Yapma Firat. Irmak'ı tanıyorum. Dünya umurunda olmaz. Toparlanır yine ayağa kalkar. İnsanlara duygu sömürüsü yapar, şantaj yapar, her şeye devam eder. İnan bana. Olan yine benim arkadaşım olur.
Narin o kız ölmek istedi.
Tabii. Tabii. Ama ölmedi eğer farkındaysan. Sonuçlarını hesaplayarak yaptı bu işi. Seni senden daha iyi tanıyor.
Sen ne dediğini bilmiyorsun.
Hastanız kendisine geldi. Şu anda iyi durumda, odaya aldık.
Firat, Necati abi hafta sonu bana alıyorum tamam mı? Bu kargaşanın içinde bir de onunla uğraşma.
İyi olur.
Bu şantaja boyun eğme olur mu?
Kim var orada? Ne oluyor? Bu tamamen sana bağlı Firat Kazan. Bu tamamen sana bağlı.
Benim hayatım şantajlara boyun eğerek geçti. Bir eksik bir fazla fark etmez.
Ne demek şimdi bu? Hangi şantaja boyun eğdin? Senin kendine saygın yok mu?